Kaynak Kombini serisinin problem kombini videosuna hoş geldin. Bu videoda sana piyasadaki kendini kanıtlamış kaliteli problem kaynaklarını seviyeli bir şekilde nasıl kullanacağını konu anlatımı kitaptan denemelere kadar dibine kadar anlatacağım. Bu videonun içeriğinde arkadaşlar herhangi bir sponsorluk kesinlikle yok. İnceleme ve kombin videolarında sponsorluk kesinlikle almıyorum. Hatta bunun ispatı da yorumlar kısmında, açıklama kısmında bir klasör şeklinde var. Oradan rahatlıkla gidip nasıl bir şekilde inceleme yaptığımı oradan görebilirsiniz. Ücret almadığımı oradan ispatlayabilirim sizlere. Şimdi sizlere arkadaşlar üç bölümden hatta dört bölümden oluşan bir video hazırladım. Seviyelere böldüm ve ondan öncesinde ama bir strateji, bir planlama yapmamız gerekiyor. Çünkü bu problemler süreç içerisinde oturan bir mantıkta olduğundan dolayı sizin günlük rutinlerle bunu ilerletmeniz gerekiyor. Zaten bunu herkesten duyuyorsunuzdur. Ama bunu nasıl bir planlama yapacağınız, hangi seviyedeki kitaplarla nasıl ilerleyeceğiniz ilgili detaylı bilgileri işte bu videoda bulacaksınız. O yüzden seviyenize geçmeden önce lütfen ilk bölüm olan bir planlama kısmını benden dinleyin. Sonrasında ilgili seviye bölümünüze geçersiniz. Şimdi sizi iki seviyeye ayırdım arkadaşlar. Birincisi ben denklem dahi kuramıyorum diyen öğrenciler için belli bir kombin oluşturacağım şimdi. Bir de ben hocam denklem kurabiliyorum ama kendimi geliştirmem lazım, belli bir sıralamayla ilerlemem lazım diyenler için farklı bir kombin alternatifleri oluşturacağım. Bu arada buradaki kitaplardan arkadaşlar söylediğim kitapları, yani şunu çözmeyin de, diyeceğim bir kitap yok. Sadece seviyeli bir şekilde çözmenizi isteyeceğim. Hatta biraz sonra planlama göreceksiniz. Yani şuradan sonrasındaki her bir bölümden kaynaklardan en az bir tane çözmenizi isteyeceğim. Şimdi öncelikli olarak bir planlamamızı yapalım. Stratejimiz şöyle olacak arkadaşlar. Zaten günlük rutin olarak da hani yirmi soru bir alışkanlığınız var sizin. Ben bunun üzerinden varsayacağım. Günde yirmi soru, altı günde yüz yirmi soru yapar ki bir problem soru bankasında mesela e, Apotemi'nin problemlerinde yedi yüze yakın soru var. Ya da Çıtı Çerez'de daha ince bir kitapta da hani beş yüz yakın bir soru var. Hadi biz Apotemi gibi yani çok fazla sorusu barındıran yedi yüz soru üzerinden bir hesaplama yapalım. Ortalama olarak bir ya da bir buçuk ayda bir, bir kitabı bitiriyorsunuz arkadaşlar. Zaten Mart ayına kadar, yani şu anda Temmuz ayındayız. Mart ayına kadar yaklaşık olarak zaten altı kitap bitireceksiniz burada. Yani şimdi eğer ki ben ileri seviyeden, ya orta seviyelerdeyim diyorsan ben şuradan mesela bir üçleteceğim size ve sonra bir tane daha üçleteceğim size gibi, yani altı kaynağı bitireceksiniz. Ha hocam ben sınav anına kadar yani son üç ayda denemenin yanında yine problem çözeceğim diyorsan o da zaten kaynak sayın artıyor. O yüzden ilk önce planlamanı yap. Sen ne kadar kaynak çözeceksin ona göre net bir şekilde belirle. Zaten ilk turu atmak zorunda kalacaksın. İkinci atacağın turu ise hani bitirdikten sonra ben denemelerle devam edeceğim ya deyip orada durdurabilirsin. Ama buradaki seviyelerde en az bir tane kitap bitirmek zorundasın. Burada anlaştık mı? Planlama günlük yirmi soru üzerinden en az altı kaynak şu anda. Ama atıyorum sen bu videoyu Temmuz ayında değil de başka ileriki bir zamanlarda dinledin değil mi? Ya da karşına çıktı ya da seçim yapacaksın. Atıyorum Kasım ayında sen bu videoya denk geldin. Bak orada da e, önümüzdeki kalan süreç içerisinde ne kadar vaktim var?
Ben beş ya da altı haftada bir kitap bitirebiliyorum deyip haftaları işte kaç tane kaç hafta kaldığını hesaplayıp ona göre kaynak sayını belirleyeceksin. Atıyorum üç tane kaynak belirledin değil mi? Ya ve, ve şu seviyedesin. Tamam, ben bu gruptan işte X bir tanesini, bu gruptan bir tanesini, bu gruptan da bir tanesini belirledim. Ne yaptı? dört, üç tane kaynak yaptı değil mi? Sen dört tane kaynak çözeceksen o zaman ben diyeceksin ki hani bu seviyeleri gördün zaten. Ben buradan bir tane daha atayım ya diyebilirsin. Ya da ben karma denemeleri geçmek istiyorum diye buradan bir tane atabilirsin. Kaynakları kombinleme stratejimiz tam olarak bu şekilde olacak. Planlamayı böyle yapacaksınız. Şimdi gelin konu anlatımından denemelere kadar seviye seviye önerilere yapalım. Ha, burada öncesinde de seviyelere geçmeden önce de şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Burada beş tane grup var. Ana grup var. Burası konu anlatımı ki bu grup yani Şenol Hoca'nın kitabı şuradaki üç tane, hatta belki yeri gelecek şurada sağlam soruları da içinde barındırıyor. Şuradaki dört grubu e, barındıran sorular var. Ve modüler piramit sistemiyle olan Karekök'ün kitabı da hani şuradan itibaren önerebileceğimiz, yani burada da kullanabilecek seviyesi burada olan bir kitap aslında ama konu anlatım serisinde olduğundan dolayı onları buraya ayırdım. Mesela burada da P kare ki biraz sonra bahsedeceğim Karekök'ün kitabı özellikle bu grupta, yani benim X-Large diyeceğim grupta, deneme deposu biraz daha bu grupta, işte Bilgi Sarmal'ın denemeleri ise daha doğrusu Yıldızlar Yarışıyor konsepti denemesi de bu grupta olacak mesela, tamam mı? Yani seviyelendirmeyi ver, verirken orada zaten vereceğim. Burada beş tane grubumuz var arkadaşlar. X small, small, medium, large, X large. Ha bak bu şu anlama gelmiyor. Arkadaşlar kitapların içerisinde neredeyse tamamında her seviyeden soru var. Yani apotemin içerisinde çözümlü soruları açıp göstereyim arkadaşlar. Orada çok basit gelecek. Pekiştirme soruları testlerinde çok basit gelecek sorular var. Hatta orta seviyede problemler, apotemin problemleri çözenler de olabiliyor. Yani bu burada diye ilk yani en son bunu çözmen anlamına gelmiyor. Bunu burada da kullanabilirsin, burada da kullanabilirsin. Ama zaten kullandırtacağım için en az dört tane. O yüzden ben bu şekilde bunları yerleştirdim. Anlaştık mı? Mesela e, Barış'ın içerisinde evet orta ve ileri düzey testler var ama bak şurada bir tane P D F var, görüyor musunuz? Ücretsiz, kolay seviyede diyebileceğimiz basit sorular da var bunun içerisinde. Ya da modern problemler, metin yayınları içerisinde kolay sorular da var. İlk başta sizi bir alıştırıyor zaten orada. Yani kitapların çoğunda zaten böyle kolay, orta, zor sorular var. Fakat oranları birbirinden farklı olduğundan dolayı hani ben bu şekilde bir sıralama yaptım. Bu sıralamaya itirazları olanlar olabilir. Kendi kombiniz nasılsa yine yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Çok detaylı bir şekilde sizlere açıkladım arkadaşlar. Çünkü bunun mantığının oturması gerekiyordu. Şimdi seviye seviye ilerleyeceğim sizlerle. İlk önce bir konu anlatım kısmını halledelim sizinle. Bak konu anlatım kısmında iki tane alternatifim var. Ya bir video ders kitabından ilerleyeceksin, yani bir kamptan ilerleyeceksin, ya da her zaman olduğu gibi hani bir konu anlatımlı kitap sana hücreleme mantığıyla bu işi öğretecek bir kitap üzerinden, detaylı bir kitap üzerinden ilerleyeceksin. Ben burada Karekök'ün modüler piramit sistemiyle olan problem kitabını beğeniyorum arkadaşlar. Bunun seviyesi hani içerisinde adım adım hücreleme mantığıyla gittiğinden dolayı, yani şuradan da sorular var ama bunun yanında şuradan da ve şuradan da sorular var.
Yani bu kitap zaten kalın bir kitap. Buradaki soruları da barındırabiliyor. Yani bu kitapla kombinleyebilirsin. Yani sen şu anda hiçbir denklem dahi kuramıyorsan yapacağın ilk şey konu anlatımı veya fasikül üzerinden ilerlemek. Daha doğrusu konu anlatımlı bir kitap üzerinden ilerlemek. Ama sana burada tavsiyem, bence denklem dahi kuramıyorsan Şenol Hocam'ın kampı gibi ya da başka Mehmet Hocam'ın Rehber Matematiğin yine sıfır kampı var ya da başka X bir hocanın ama daha böyle çok temelden anlatacak bir hocanın kampıyla temel atmanı istiyorum senden. Yani ilk small seviyeden başlamanı istiyorum. Şimdi ilk small e, konu anlatım kitabı ayarladık. Burada Şenol Hocam'ın problemler kampı çok basitten alıp seni orta seviyeye kadar götürebiliyor. Ama bunun yanında kullanacağın kaynak kesinlikle çok kolay olmalı. Bak burada çıtır çerez problemler, probleme ilk adım ve aktif kuvvet serisi gerçekten içerisinde yani çok aşırı basit sorular barındıran ince diyebileceğim kitaplar. Burada farkı şu, hani Şenol Hoca'nın kampıyla uyumlu bir çıtır çerez problemler kitabı. E, probleme ilk adım da bunun alternatifi olarak var zaten. Bunun yanında aktif kuvvet serisi hani içerisinde konu anlatımını da barındıran bir kitap. Hani neyi tercih edeceksen. Bir de burada çapın fasikülü var. Çap da kolaydan zora gidecek şekilde yine seviyeli bir şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bunun içerisinde de kolay, orta, zor sorular var ama yani ben bu grupta yine öğretici olduğunu düşünüyorum. Ben bunu buraya yerleştirdim. Burada anlaştık mı? Anlaştık. Eğer sen hiçbir şey bilmiyorsan böyle yapacaksın. Sonrasında geçeceğin seviye ise small seviyede olacak. Sen zaten şuraya kadar geldiysen eyvallah. En son şuradaki kaynaklardan bir tanesini atıp olayı bitirirsin zaten. Yani ikinci tura dönmeyeceksin sen muhtemelen. Zaten buraya kadar geldiysen problemleri böyle hani on on ikiye kadar çıkarttın demektir. Buraya geldin. Burada bu seviyede eğer ikinci bir konu anlatımına, yani sen soruları işlerken, soruları çözerken konu anlatımına ihtiyaç duyuyorsan Rasyonel Yayınları Navigasyon serisinin de bir konu anlatımında, yani içinde konu anlatımı da barındırıyor. Uygulamasının içerisine girip konu anlatımını izleyebiliyorsun. Yine bu da kolaydan zora giden bir yapısı var burada da. Mikro orijinalin içerisinde yine konu anlatımları var, pratik notlar var ve iki seviyede, yani bir kazanım seviyeleri var, bir de ileri seviye diyebileceğimiz, daha doğrusu orta seviye diyebileceğimiz Ö S Y M tarzı soruları yine barındırıyor arkadaşlar. Yine bu da önerebileceğim kitaplardan birisi. İçerisindeki testler karışık, yani bir seviye yok ama ben incelediğim zaman zaten yani birinci testten sonuncu teste doğru hafif böyle bir zorlayacak şekilde, böyle testleri karma bir şekilde, hani hiç konu anlatımı istemiyorum ben diyenler için e, acilin problemler ilacı da yine burada tavsiye edebileceğim kitaplardan birisi. Bunlardan e, hani tarzına göre hangisini tercih edeceksen sen bunlardan birisini tercih edebilirsin. Şimdi bak sen buradasın. X small'la ilgili yapacakların şey bunlardı. Burayı da bitirdikten sonra geldin orta gruba. İşte bak burada seviyeli bir şekilde ilerlemek istiyorsun orijinalin kitabını. Hücreleme mantığıyla, yani konu anlatım kitapla ben hocam çok iyi öğrendim öyle pekişmesini istiyorum diyorsan, konu konu gitmesini istiyorsan e, Toprak Yayınları'nın hücreleme mantığıyla olan kitabını kullanabilirsin. Sol tarafta konu anlatım özetleri hücreleme mantığıyla, altında ya, yan tarafta da soruları olacak şekilde ilerliyor bunun sistemi de. Ya da hocam ben iki seviyeli içindeki soruları, testleri karma bir şekilde olsun istiyorsan mikro orijinalin yapısına benzer bir yapısı var.
Zihin açar testleri biraz daha ileri düzeyde. Hani ben orta düzeydeyim diyorsan bu kitabı kullanabilirsin. Şimdi sen buraya kadar zaten dört tane kitap bitirdin ya, güzel bir yerdesin. Artık buradaki kitaplardan birini artık seçip sonrasında denemenin yanında çözebileceğin sorulardan birisini seçmen gerekiyor. Anlaştık mı? Yani bu seviyelere kadar geldikten sonra yapacağın kombin bu olacak. Ha bunun yanına geldim, burayı çözdün. Çözdükten sonra dedin ki hocam ben karma deneme çözmek istiyorum diyorsan e, orada bunları kullanabilirsin. Ve bunun yanında ben hocam eğer denemelerdeki çıkan yanlışlarıma göre konu konu daha detaylı bir şekilde görmek istiyorum diyorsan buradaki soru bankalarını, Apotemi'yi, Barış Yayınları'nı ya da Karekök'ün rutin olmayan problemlerini kullanabilirsin. Tamam mı? Yani ben temelden hiçbir şey denklem dahi kuramıyorum diyenler için benim kombinim bu şekilde olacak. Yani zaten kombin kendini çok daha net bir şekilde belli ediyordu. Şimdi bunun yanında ben hocam az buçuk bir şeyler biliyorum diyenler için şöyle bir kombinleme yapacağım. Bak bir kere şuradaki kitaplarla şuradaki kitapların zaten yapısı birbirine benziyor. Ben şöyle ilerlemenizi tavsiye ediyorum. Zaten siz şu anda altı tane kitap muhtemelen bitireceksiniz diye düşünerek yapıyorum. Yani buradan iki tane tur atacaksınız siz. Burada içinde çözümlü örnek de barındırsın, bana işin mantığını da birazcık daha anlatsın diyorsan ve problem denemeleri de barındırsın diyorsan orijinalin problemini kullanabilirsin. Ya da ben hücreleme mantığıyla gitmek istiyorum diyorsan, yani konu anlatımı var, çözümlü örneği var, altında da örnek soruları var, yanında da sana testi verecek şekilde ayarlamasını istiyorsan bunu kullanacaksın. Veya ben hocam iki seviye test görmek istiyorum diyorsan, hatta biraz daha ileri seviyede testleri olsun diyorsan bu şekilde ilerleyebilirsin. İşte burada şu seviyeye geldiğin zaman burada da mesela burada Metin Yayınları'nın Modern Problemler kitabı burada ayrışıyor. Çünkü içerisindeki başlıkları hani sayı problemi, kesir problemi şeklinde gitmiyor da işte soru türüne göre oluşturulmuş bir kitap bu. Bu bölümde bu kitap ayrışıyor, tamam mı? Bununla benzer olan bir yapıda zaten Apotemi'nin hani başlığın içerisinde ayrılıyor. Sonrasında arkadaşlar şurada yani oyalanabilirsiniz. Yani bir kitap bittikten sonra, yani bu kitabı bitirdikten sonra buna geçebilirsiniz ya da bu kitabı bitirdikten sonra Apotemi'ye ya da bu kitabı bitirdikten sonra Barış Yayınları'na, yani burada istediğiniz şeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki kitaplar sizi gerçekten tatmin edecektir. Şimdi burada bir tur attınız, ikinci turu attınız, geldiniz burada bitirdiniz. Bundan sonra üçüncü turu atmadan şöyle de yapabilirsiniz. Bunların yanında sınava girmeden önce bak burada Karekök'ün görüyorsunuz çıkmış soruları konu konu barındıran bir kitabı var arkadaşlar. Arka tarafı paragraf, ön tarafı problem. Bu kitabı da yine burada kullanabilirsiniz. Veya hocam ben karma problem çözmek istiyorum diyorsan deneme deposunun karma problemleri var. İşte e, günlük rutininize bu problem türlerini de ekleyebilirsiniz. Bu deneme deposunun denemelerini hani burada bitirdikten sonra ben hepsini bir pekiştirmek istiyorum dersen yine aralara da alabilirsin. Yine aynı şekilde daha tabii deneme deposu biraz daha böyle large seviyelerde, e, bilgi sarmalı ise biraz daha böyle medium seviyelerde bir seviyesi var. O şekilde kullanabilirsin. Yani buradaki kitapları gerçekten şu sıraya baktığınız zaman bile anlayabiliyorsunuz hangi sıralama ilerlemeniz gerektiğini. Ama ben farklı farklı alternatifleri verdim. Dediğim gibi her bir kitap kendi düzeyinde piyasada kaliteli kullanabileceğiniz kaynaklar arkadaşlar. Ben içeriğini araştırıp sizlere o şekilde sunuyorum.
Sizin kullandığınız bir metot varsa o metodu da yine yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu videonun içeriğinde acayip bir emek var. Sizin burada problem seçim rehberiniz aslında bu video. O yüzden videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, işte bir yorum bırakmayı ya da bu videoyu arkadaşlarınızdan haberdar etmeyi e, eksik etmeyin diyorum. E, umarım seviyenize uygun güzel bir inceleme olmuştur diyeceğim ama zaten tüm seviyelere göre kitapları kombinledik. Sizin farklı bir kombininiz varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.